Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız.
Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Deniz Yücel, Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin 400 akademisyenin usulsüz atandığı iddiası soyut beyanlara dayanıyor açıklamasına sert tepki gösterdi. Yücel, 19 Mart'tan bu yana ülke genelinde soyut ithamlarla yargı darbesi yapanlar bu açıklamayı iyi okusun diyerek iktidarı çifte standartla suçladı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin olduğu yerde üniter devlet tartışılmaz.
Yücel, sahte diploma skandalına dikkat çekerek, gelelim sahte diploma skandalına. Usulsüz biçimde diploma alanlar hangi kritik görevlerde yer aldı? Bu usulsüzlüğe karışanlar imzalarıyla kimlere avantaj sağladı? Sahte diplomalarla kimlerin hakkı gasp edildi? Resmi belgede sahtecilik yapan bu kişiler neden hala sorgulanmıyor sorusunu yöneltti.
Şunun da altını çizelim.
Yücel, hem akademisyen atamaları hem de sahte diploma iddialarının Cumhuriyet Halk Partisi tarafından takip edileceğini vurgulayarak hukukun herkese lazım olacağını belirtip gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak dedi.
Böyle bir yaklaşıma da izin vermeyiz.